Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlere ölçme türlerinden bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda ölçme nedir sorusunun yanıtını vermiştik. Şimdi ölçme türleriyle devam ediyoruz. Şimdi ölçme türlerini daha iyi anlamak için öncelikle ölçülen özellik nedir? Bunu daha iyi anlamak gerekir. Her ölçme işlemi en az bir özelliğe ait ölçümü içerir. Başka bir deyişle her ölçme işlemine konu olan en az bir özellik vardır. Bazı özellikler yapısal olarak benzerken bazı özellikler yapısal olarak diğerlerinden farklıdır. Başka bir deyişle ölçülen özelliğin yapısına göre yapılan ölçmenin türü farklılaşır. Ne demek istiyoruz? Bunu daha iyi anlamak için bazı özelliklere göz atalım. Mesela burada sıcaklık, ağırlık, uzunluk, hız, başarı, zeka, göz rengi, süre gibi bazı özellikler verilmiş. Her özellik farklı bir ölçme aracı kullanarak ölçülüyor. Ancak ölçme aracı değişse bile özelliğin yapısı benzerse aslında kullanılan ölçme türü de birbirine benziyor. Mesela burası için konuşacak olursak uzunluk, göz rengi doğrudan ölçülen özelliklerken sıcaklık, ağırlık, başarı, zeka bunlar ise dolaylı ölçülen özelliklerdir. Yani özellikler farklı olsa da yapısı gereği birbirine benzediği için aynı ölçme türüyle ölçülmektedir. Hız ise türetilmiş ölçmedir. Bunu sonraki slaytlarda daha detaylı anlatacağız. Şimdi öncelikle ölçme aracı ve aracı özellik kavramlarına değinmek istiyorum. Çünkü genellikle bu iki kavram birbiriyle ne yazık ki karıştırılıyor. Öncelikle ölçme aracına bakalım. Ölçme aracı, ölçümün elde edilmesini sağlayan araç ya da tekniktir. Mesela termometre bir ölçme aracıdır. Başarının ölçülmesinde kullanılan testler bir ölçme aracıdır. Ağırlığın ölçülmesini sağlayan terazi, tartı vesaire bunlar da yine bir ölçme aracıdır. Ancak aracı özelliğe baktığımızda genellikle doğrudan gözlenemeyen soyut özelliklerin ölçülmesine aracılık eden, görece daha somut olan özelliklerdir. Yani aracı özellik, soyut bir özelliğin ölçülmesini sağlayan daha somut bir özellik iken ölçme aracı her ölçme işleminde mutlaka kullanılan araç ya da tekniktir. Dolayısıyla bu uyarımızı yapalım. Her ölçme işlemi mutlaka bir ölçme aracı kullanılarak gerçekleştirilir. Ancak her ölçme işlemi için aracı bir özellik kullanılması gerekmeyebilir. Bu seçtiğiniz özelliğin yapısına göre değişecektir.
Mesela sıcaklık özelliğini ölçmeye çalışalım. Bunun için neyi kullanacağız? Termometreyi. Termometre bizim için bir ölçme aracıdır. Sıcaklığın ölçülmesini sağlar. Ancak burada aracı bir özellik vardır. Çünkü sıcaklık soyut bir özelliktir ve bunun ölçülebilmesi için daha somut bir özelliğin ölçülmesi gerekir. Bu da civanın genleşme özelliğidir. Yani neden termometrenin içerisinde su, zeytinyağı veya farklı bir sıvı yok da civa var? Bu sorunun yanıtı işte civanın genleşme özelliğinin sıcaklığın ölçülmesini sağlamasından dolayıdır. Bu nedenle civa bizim için aracı bir özelliktir. Benzer şekilde eğitimden bir örnek verecek olursak, başarıyı ölçmek için kullanabileceğimiz çeşitli araçlar var. Bunlardan bir tanesi de testler ya da sınavlar. Sınavlar bizim için başarının ölçülmesinde kullanılan ölçme araçlarıdır. Ancak başarı bildiğiniz gibi doğrudan ölçülemeyen bir özelliktir. Yani soyut bir özelliktir ve başarının ölçülebilmesi için daha somut bir aracı özelliğe ihtiyacımız var. İşte bu aracı özellik ise doğru yanıtlanan madde ya da soru sayısıdır. Bireyin maddelere vermiş olduğu tepkileri saymak aslında bizim için başarıyı ölçmektir. Dolayısıyla başarı soyut bir özelliktir. Bunu ölçmek için kullandığımız testler ve sınavlar ölçme araçlarıdır. Bizim için maddeler ya da sorular aracı özelliklerdir. Dolayısıyla doğru yanıtlanan madde ya da soru sayısına bakarak, yani bu aracı özelliği kullanarak biz başarıyı ölçmeye çalışırız. Şimdi ölçme türlerini daha iyi anlayacağız. Doğrudan, dolaylı ya da türetilmiş olmak üzere üç ölçme türünden bahsediyoruz. Az önce de söylediğimiz gibi belirlediğimiz özelliğe bağlı olarak yapacağımız ölçme işlemi üç şekilde olabilir. Ya doğrudan ölçme yapabiliriz, ya dolaylı ölçme yapabiliriz ya da türetilmiş ölçme yapabiliriz. Doğrudan ölçmeye bir bakalım. Aracı bir özellik olmadan yapılabilen ölçme işlemidir. Buradaki önemli kelime aracı özellik. Eğer hiçbir aracı özelliğe ihtiyaç duymadan, mesela bir kişinin boyunun uzunluğunu ölçmem için onun farklı bir özelliğini bilmeme gerek var mı? Yani ona soru sorup ondan yanıt mı almalıyım? Ya da ağırlığını ölçmem gerekir mi? Mesela göz rengini ya da cinsiyetini bilmem gerekir mi? İşte bunların hiçbirisi gerekmiyorsa dolayısıyla aracı bir özellik yoktur ve yapılan ölçme işlemi doğrudan ölçme işlemidir. Burada örneklerini verdiğimiz göz rengi, süre, kütle, uzunluk, hacim gibi özellikler doğrudan ölçülebilen özelliklerdir. Dolaylı ölçme ise aracı bir özellik yardımıyla yapılabilen ölçme işlemidir. Örneklerine baktığımız zaman başarı, sözel yetenek, ağırlık, sıcaklık. Yukarıdakilerden farklı olarak buradaki özelliklerin nispeten daha soyut özellikler olduğunu görebiliyoruz.
Burada sadece not olarak mesela ağırlık daha somut bir özellik gibi görünüyor. Genelde sınavlarda veya sorularda sıkça sorulur. Ağırlık bazen doğrudan bazen dolaylı olarak ölçülebilir. Bu kullanılan ölçme aracına bağlı olarak değişkenlik gösterir. Eğer ağırlığı bir tartı ile ölçmeye çalışıyorsak bu durumda yerçekiminin bize uyguladığı kuvvetin tartıda bulunan yayın ne kadar genleştiğine bağlı olarak yapıldığını söylüyoruz. Dolayısıyla oradaki yayın genleşmesi bizim için aracı bir özellik oluyor ve dolaylı ölçme olarak bunu ifade ediyoruz. Başarı için az önce söylemiştik. Bir testteki maddelere verilen tepkiler aracı özelliklerdir. Sözel yetenek, sayısal yetenek, zeka baktığımız zaman bunlar da yine dolaylı ölçülen özelliklerdir. Sıcaklık ise yine daha önce bahsetmiştik. Aracı bir özellik yardımıyla ölçüldüğünden dolaylı ölçmeye örnektir. Türetilmiş ölçmeye bakalım. Türetilmiş ölçme en az iki özellik ve bunlar arasındaki bağıntı kullanılarak yapılabilen ölçme işlemidir. Yani türetilmiş ölçme işlemi için birden fazla özelliğin ölçülmüş olması gerekir. Aşağıda örnekleri var. Mesela hız. Bir aracın hızını belirleyebilmemiz için mesafe ve süre, bu ikisine birden ihtiyacımız var. Yani ne kadar bir mesafeyi ne kadar bir süre içerisinde kat etti bunu bilmemiz lazım. Ancak o zaman hızı hesaplayabiliyoruz. Dolayısıyla hız bizim için türetilmiş bir ölçmedir. Yine yoğunluk, kütle ve hacmin bilinmesini gerektirir. Nüfus yoğunluğu, nüfus ve bu nüfusun bulunduğu yüzey alanının bilinmesini gerektirir. I Q'yu hesaplamak için zeka yaşını ve gerçek yaşını bilmek gerekir. Zeka yaşı bir zeka testiyle belirlenebilir. Tek başına zeka testini aldığınız zaman aslında zekanın ölçümü dolaylı bir ölçmedir. Gerçek yaş veya takvim yaşı dediğimiz biyolojik yaş ise doğum tarihinden itibaren geçen süreyle hesaplanır. Dolayısıyla gerçek yaşı aldığınız zaman bu ise doğrudan bir ölçmedir. Ancak bizim için türetilmiş ölçmede bir özelliğin doğrudan ya da dolaylı ölçülmüş olması önemli değil. Sadece bizim baktığımız şey ölçme işlemini gerçekleştirmek için birden fazla özelliğe ihtiyaç duyulup duyulmadığıdır. Yani temel olarak baktığımız odağımızdaki şey budur. Yine eğitimden bir örnek, genel not ortalaması da türetilmiş bir ölçmedir. Genel not ortalaması birden farklı dersteki başarının ağırlıklandırılmış bir ortalamasını içerir. Her bir dersteki başarının bilinmesinin yanında derslerin kredilerinin de bilinmesi gerekir. Bu özellikler ve bunlar arasındaki bağıntı yardımıyla genel not ortalaması da hesaplanabilir. Bu şekilde yapıldığında genel not ortalaması da yine türetilmiş bir ölçmedir diyebiliriz. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki kavramda ölçmede sıfır kavramına bir göz atacağız. Sonraki içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.